Kanalıma hepiniz hoş geldiniz efendim. Yeni bir günden hepinize merhaba sevgili dostlar. BİM'e doğru ilerliyorum. Esma ile birlikte arkadaşlar canımız makarna istedi. Daha doğrusu Esma bana attı. Hadi makarna yapalım Onur diye. Ben de Esma şükür. Aa, kız şu tarihi binaların güzelliğine bakar mısın? Ne kadar elit ya. Ne varsa eskilerde var baby'si işte. Çünkü yeni üç beş kıydırık evde oturuyoruz yani. Valla ben böyle bir yaşantı isterdim aslında, bakar mısınız? Böyle bir şey yani. Tarihi bir binada restore edilmiş bir şekilde oturmayı isterdim yani. Eh, gideyim arkadaşlar. <laughs> Bu sefer A yüz bire gitmeyeceğim. Dün çünkü bir vaka yaşadık A yüz birden sonra. Birkaç aptal laf attı. Ondan sonra üzerimize falan yürüdüler. Taş falan attılar. Ay bu YouTuber olmak çok zor yemin ederim. <laughs> Neyse arkadaşlar gideyim ben. E, BİM'den alışverişimi yapayım. Ah, ne kadar güzel gözüküyor ya. İnanılmaz. Giderken bunu sizlere hep çekeceğim, bekleyin. Şöyle bir krema aldım arkadaşlar. Bir de mantar aldım. Ee, normalde tavuklu yapacaktım ama tavuk çok pahalı. O yüzden tavuk almayacağım. Ee, mantarlı yapmayı düşünüyoruz. Bakalım bir. İstediğim makarna nerede? Bir tane güzel bir makarna vardı. Burgu muydu neydi ya? Ama o BİM'de miydi burada mıydı? Şu vardı, bu çok kalın gibi. Şu ben şu makarnayı bulup geliyorum. Şöyle alışverişimi yaptım arkadaşlar. Bu sefer iki tane krema aldım. Çünkü ucuzdu yani. on üç T L mi neydi? O yüzden iki tane aldım. Etrafı göstereyim sizlere. Güneş şu taraftan vurduğu için birazcık karanlık gözüküyor. Önceki videomda da söylemiştim. Burası benim ilkokulum arkadaşlar. İlkokulu ben burada okudum. Şimdi artık kullan, kullanılmıyor yani. Kapatıldı. Tekrar açılacakmış diye duydum. Umarım açılır yani. Resmen tarih kokuyor arkadaşlar. Arkadaşlar eve geldim. Esma mantarı yıkamış güzel bir şekilde doğruyor şu an. Şu çiçeği de dün söylemişsiniz. Onur şey yap demişsiniz. Ee, o dışarı çiçeği demişsiniz. Ay ben onu söylemeyi unuttum yani. Bakalım söyleyeyim de dışarı çiçeği ise dışarı şey yapsın. Ay şu güle bakar mısın arkadaşlar? Arkadaşlar ne kadar güzel açmış. Ay konuşamadım az önce. Bayağı bir açmadı bu gül. Ee, ondan sonra açmaya karar verdi galiba. Hayzin bakalım Esma'ya doğru ilerleyelim. Bakalım Esma ne yapıyor. Allah'ım her çiçek ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya. Selam baby'si.
Aleykümselam.
Ay biz Esma ile biraz e, şey olduğumuz için arkadaşlar pis boğazlı. O yüzden hani yemek yemeden böyle bir ortalığı birbirine katmadan duramıyoruz. Esma şu, e, şu makarnayı bir uzatır mısın? Dökeyim.
Pasta mı? Ne? Pasta mı yiyeceğiz şey? Ama hepsini mi döktün?
Evet.
Nasıl yiyeceğiz?
Anca yeter bize. İki tane krema aldım ya. Ah. Sen şey yap. İyi güzel bir şekilde. Mantarı da o kadar fazla doğramayalım da. Şey olsun.
Yeter bu kadar.
Bakayım. Yok anam doğra.
Güzel olmaz ki.
Ay sinema modunda çekiyorum da bazı yerleri bulanık gösteriyor. Güzel olur kız.
Bir daha doğuracağım yeter.
Ay şeyde arkadaşlar, e, Aksaray'da bir tane makarnacı var.
Tamam tamam. Belli.
Bella diye. O kadar çok güzel yapıyor ki hani makarnayı. Ondan sonra o günden beri sürekli Esma'yla bir makarna yapıyoruz yani. Aslında bizim makarnamız da güzel oluyor ama oranın böyle bir daha farklı bir lezzeti var.
Orijinal.
Çünkü o, hani orada sarımsak sosu falan kullanıyorlar. Daha farklı soslar kullanıyorlar. Hani biz kendimiz ne kadar şey yapsak bile o kadar güzel olmuyor baby'si. Yavrum sen o benim beyaz tişörtümü niye orada burada işlerde neyim kirletiyorsun ya?
Evde giyecek tişörtüm kalmadı.
Yeter yeter yeter. Bugün günlerden ne baby'si?
Salı.
Salı, bu videoyu ben çarşamba günü atacağım. Ee, o zaman Nevşehir'e gitmeme kaç gün kaldı? Cumartesi günü yola çıkacağım. Cumartesi kaç gün kalıyor?
Beni tek bırakacağım niye?
Ne yapayım ya kız? Esma şu bir kaşık çıkarsana, bir şu makarnayı bir karıştır baby'si. Baby Toşko.
Pardon, tahta kaşık yok.
Aman ne tahta kaşığı. Nedir nedir?
Bir sen şurada. Bay bay.
Hı. <laughs> Makarna biraz e, pişsin arkadaşlar. Piştikten sonra yavaş yavaş parça parça videolarımı çekeceğim baby'sler. Bu arada dediğim gibi iki tane krema aldım. E, bu sefer mantarlı yemeyi düşünüyoruz Esma ile birlikte. Tavuklu çok pahalıydı tavuklar. Alınmaz anam tavuk mavuk. Şu an yok.
Almıyorum ama.
Yani bu sefer de mantar yiyelim. Acaba nedir yani? Arkadaşlar makarna güzel bir şekilde haşlandı. Ben diğer e, soslara geçeyim hemen. Ay. Arkadaşlar makarnayı süzdük baby'siler. Baby toşkolar. Ee, İtalyanlar da kimmiş yani? Onur Atahan'ın makarnası dururken tövbe yarabbim. İtalyanlar demiş ben makarna yaptım. İşte onlar da bana özendiler aslında. Ben o tarifleri ben verdim onlara da. İşte bakma yani aşkolar. Şöyle hiç evde bitmeyecekmişçesine tereyağı alıyoruz. Ondan sonra birazcık sıvı yağ. Şu iyi mi Esma?
Hı hı.
Birazcık da sıvı yağ döküyoruz.
Ondan sonra tahta kaşığımız yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Var ama kullanmayacağım. Çünkü sevmiyorum, sevmiyorum. Tahta kaşığı tutmak istemiyorum. Vallahi ben hiç sevmiyorum tahta kaşığı. Sen seviyor musun? Hiç sevmiyorum yani ben.
Ben de tahta kaşıkla yemek yapmayı daha çok seviyorum.
No.
Hoş oluyor.
Mantarlarımızı güzel bir şekilde e, yağ ile buluşturuyoruz. Mantar çok mu olmuş? Bir şey olmaz. O şeyi oraya niye koydun canım?
Yeter. Benim boyum yetmiyor seni çekmeye.
Yeter yeter. Yuh Esma, o kadar da değildir herhalde.
Telefonuma değmesin o su.
Efsun yavrum. <laughs> Arkadaşlar birazcık makarnanın suyunu koydum kızlar. Ee, köri soslu yapacağım yine. Biz her zaman Esma ile birlikte köri soslu yiyoruz yani. Köri. Köri mi köri mi? Köri değil mi?
Köri.
Köri soslu. Güzel oluyor yani. Seviyoruz. Makarnanın mutluluk getirdiğini duydum yani. Cidden de öyle. Ben makarna yedim mi şey hissediyorum kendimi.
İki tane mi dökeceğiz krema?
Hı hı. Makarna çok yanacak.
Evet can dostlarım.
Ay ben bu kremi asla açamıyorum ya. Bu şey olduğu için, yağsız olduğu için Esma. Diğeriyle şey değil galiba bu. Aynı değil.
Yüzde yirmi yağlıymış bu. O tam yağlıydı galiba.
Aynen. Şuradan dökebilirim herhalde değil mi?
Biraz pişsin de şey.
Aynen tabii canım, daha
Mantar.
güzel. Allah hoş. Hı. Şunu şöyle açalım babysiler. Bir tuz alayım. Şimdi şuradan şeyin şeysi yine.
<laughs> Ne gülüyor? Hadi alacağım.
<laughs> Tövbe tövbe. Aa mantar sulu olmuyor değil mi Esma?
Mantarın suyu olur tabii ki pişin.
Gel bakayım bir göstereyim ya. Biraz daha şey yapayım da. Sen mantarla sanki yemek mi yapıyorsun bu kadar koca koca doğradın sen?
Kız yediğimiz yerdeki mantarlar bundan büyüktü.
Ciddi misin?
Hı?
Bak Esma küçüldü, gördün mü mantar?
Ölür o şimdi zaten.
Aynen. Mantarımız ölsün babysiler. Öldükten sonra görüşürüz.
<laughs> Mezara gömerken.
<laughs>
Evet, mantarlar pişti.
Köriyi fazla atmayayım değil mi?
Atalım. Yeter.
Kafi. Birazcık da makarna suyundan çekelim.
Kremaları da dökeyim arkadaşlar.
Bir tane yeter mi ki?
Bakayım hadi.
İyi sıktım.
Yeter mi?
Bilmiyorum.
Makarnaya bak. Makarna yeter mi ama? Hiç şey ya, bence yetmez. Atayım mı atmayayım mı?
At. Eriyor zaten krema.
E bu sefer bol soslu olsun. Nedir? Zaten on üç liraymış makarna. Hı.
Karıştır, karıştır, karıştır. <laughs>
Bekle. Biraz daha şey suyu katayım da. Hı. Sosumuz mükemmel oldu aşkolar. Mantarlı, köri soslu. Güzel bir makarna. Umay, yavrum, evladım.
Gel. Sallayayım seni. Gel, gel, gel.
Birazcık sosumuz e, kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra mak makarnayı ilave edelim.
Pişince.
Bakayım tadına. Ee, güzel olmuş.
O kaşığı at canım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sonra bilmiyorum da sen ye.
<laughs> Ama birazcık tuz gerekiyor gibi sanki bunun içine. Atayım mı? Neyse ben bunu şey yapayım. Ondan sonraki makarnaları güzel bir şekilde içine atıyorum arkadaşlar. <gasps> Aman tanrım.
Şey değil mi?
Makarnayı mükemmel İtalyan sosuyla buluşturuyorum. Bu arada böyle güzel bir makarna yapmak istiyorsanız ya bu sosla şeyle yapacaksınız, makarnayla. Aslında makarnanın şekli çok önemli arkadaşlar. Ben bunu anladım.
Hmm.
Mesela geçen Esma'yla şey yapmıştık biz. Ee, spagetti makarna var.
Spagetti gibi makarna.
Onlar çok güzel yani mesela. Onlar daha hoş oluyor. Daha güzel yakışıyor makarnaya. Ama olsun, biz bunu...
Ben bunu daha çok beğendim.
Aynen, ben bunu daha çok seviyorum. Güzel bir şekilde hepsini harmanlıyorum.
Şimdi kaşar, ol, kaşar olsaydı.
Değil mi? Üstüne bir de yani malzeme olsa aslında daha çok güzel yapabilirim de üstüne bir de kaşar olsa daha mük olur arkadaşlar.
Annemin yaptığı koyun peynir kaşarından. <laughs>
<laughs> Şu an iyi yani. Tadına da bakayım, şu kaşığı da atayım, sonra da yemeğimizi yiyelim. Güzel. Çok güzel hem de.
Neyse, yerken görüşelim.
Sen tabağa koyarken göstereyim ben. Gel. Değil mi? Çok güzel gözüküyor. Makarnalarımızı Esmaş koyuyor. Şöyle makarnayı netleştireyim. Esma'yı bulanıklaştırayım. Ay sabırsızlanıyorum. Bir an önce yiyeyim, yemek istiyorum makarnayı. <laughs>
İşte artık diğer makarnaların şeyi geçti.
Ay salçalı falan makarna no yani. Hiç canım istemiyor. Bir de salça benim midemi bulandırıyor arkadaşlar.
Aynen. Ben hiç yemiyorum yani. Cidden sen dediğin gibi midem bulandırıyor.
Aynen.
Yoğurtlu falan.
O yüzden <laughs> aynen.
<laughs> Vaka adamlar.
Hasan da olsaydı keşke ya.
Şöyle koyayım.
Ay bak, bakar mısınız arkadaşlar? Sosuna falan dur bekle yakından göstereyim. Muazzam.
Canınız çekiyorsa kalkın hemen yapın.
Aynen. Beni şu an izleyen varsa baby tolar hemen kalkın.
seksen yedi lira tutmuş. Ben baktım işte.
Aynen. <laughs> Bu makarna toplam seksen yedi lira tuttu arkadaşlar.
Kalkın yapın. seksen yedi lira bir porsiyon.
Dışarıda bir tanesi yüz lira.
Bir porsiyon yiyoruz.
Aynen. Kız biz de mi açsak şu kasabaya ki?
Şu kapının önünü açalım.
Kasabadakiler yorum yazın. <laughs> Açalım mı?
Kapının önüne yaz şey açalım.
Değil mi? Makarnalarımızı koyduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakından tekrardan. Mükemmel, muazzam. Dalga geçme Esma.
Vallahi çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Neyse daha fazla konuşuyorum arkadaşlar. Hızlandırmış bir şekilde makarna yiyelim. Sizinle birlikte.
Bir.
Buradan takipçilerime sesleniyorum. Aşklarım, canlarım, böceklerim, bebeklerim. Benim gibi mükemmel bir insanı nereden izliyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Sizden ricam bir de arkadaşlar lütfen artık beş bin olalım. dört bin altı yüzde takılı kaldık kız. Koskoca Onur Atahan tövbe yarabbim dört bin altı yüz takipçi nedir nedir? Burada da aşkımı, bir tanemi, ömrümü, hayatımı uyutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umay'ı biliyorsunuz benim kucağıma geldim hemen gözlerini yumup uykuya dalıyor. Ay şu doğanın güzelliğine bakar mısınız? Şu bulutların ahengine, şu ayın güzelliğine tövbe yarabbim. Umay açık havada uyumayı çok seviyor arkadaşlar. O yüzden hep açık havada uyutmaya çalışıyorum. Zorlu bir sürecin ardından Umay'ı uyutmayı başardım arkadaşlar. Makarnamızı da yedik. Karnımız da doydu Esmoş'la birlikte. Bugün de doyduk çok şükür. Binlerce şükür halimize. Videonun yarısını burada kapatayım. Yarın da devam edeyim arkadaşlar. Artık yarın ne çekerim bilmiyorum. Dediğim gibi videolarımı parça parça çekiyorum. Bir gün, yani bir gün önce çekiyorum, bir gün sonra da çekiyorum yani. Hepsini birleştiriyorum kızlar. Şöyle sizi manzara eşliğinde bugünlük videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Yeni günden merhaba arkadaşlar. Birazdan Aksaray'a gideceğim. Birkaç işlerim var. Onları halletmek istiyorum. O yüzden Aksaray'a gideceğim. Zaten videomun dün yarısını çektim. on dört dakika falan dün çekmişim arkadaşlar. Ee, yarısını da bugün çekeceğim. beş dakika falan. Genellikle yirmi dakika falan çekiyorum arkadaşlar. Fazla video çekmiyorum yani. Vaktim yok. yirmi dakikada bana yetiyor hani. İlerleyen zamanlarda belki daha çok çekebilirim. Kıza tripodum yok, ne yapayım, böyle tutmam gerekiyor yani. Tripod da alacağım bu arada, bir alamadım yani. Her gittiğimde unutuyorum, tripod alacağım alacağım diyorum ama asla alamıyorum, unutuyorum her zaman. Güneş kremlerimi süreyim kızlar.
Üf, bunlar da hiçbir işe yaramıyor ya. Üf, adı güneş kremi hani. Hani ne işe yarıyor bu güneş kremi? Hiçbir halta yaramıyor. Hiçbir halta yaramadığı gibi bir de siyah nokta falan çıkartıyor yani. Sabah oldu. Esma Gil bazlama yaptılar. Ekmek yaptılar. Annemin videosunda görürsünüz zaten. Ondan sonra ben de ev işini gördüm. Umay Cadaloğlu'na baktım. Ondan sonra işimi bitirdim işte. Ayın yirmi üçün, ay pardon ayın yirmi altısı mı? yirmi beşinde mi şeye gideceğim arkadaşlar. İki gün Nevşehir tatiline gideceğim işte. Konser falan var. Arkadaşlarımızla birlikte güzel bir eğlenmek istiyoruz yani konserde. İki gün boyunca Kapadokya turu yapacağım yani. Orada da sizlere bir sürü vlog çekeceğim. O yüzden şöyle Aksaray'a bir gideyim. Ee, beğendiğim bir kıyafet olursa tişört. Hiç tişörtlerim yok arkadaşlar. Hepsi eski yani. Bunu bayramda almıştım. Bayağı bir eskidi yani. O yüzden ee, yeni bir tişört almak istiyorum. Bakalım bir beğenirsem alırım. Beğendiğim hiçbir şey de yok ki. Ay aman üf, kaşlarıma falan geldi. Üf, yağlı böyle nedir? Ne yapayım? Tripod yok. Bir şey olmaz, o kaşlar falan emer. Bu arada kızlar, hani telefon aldım ya, yeni telefon. O gün yeni telefon aldım da bütün paramı telefona vermiştim. Ondan sonra kılıf alacak param vardı ama jelatin alacak param yoktu. Adam da e, kılıfın şey parasını verdim. Ama işte jelatinin parasını sonra getir dedi bana. Ben de borç, yani bir yere borçlu kalmak istemiyorum kızlar. O yüzden borcumu vermek için bir bakımdan Aksaray'a da o yüzden gitmek istiyorum. Ee, ne giyeceğimi de bilmiyorum. Bakayım bir, bir kot pantolonumu giyerim herhal. Ondan sonra... Üf, aman yeter ya. Değil mi kız oldu? Arkadaşlar üstümü giydim. Şöyle göstereyim. Her zamanki gibi tabii ki de. Kot pantolonumu giydim yani. Tişörtüm de hiç kalmamış. Hepsi kirlenmiş. Ee, kimisi makinede, kimisi kirli sepetinde. Onlar da yıkansın bugün de. Yani normalde ben bu tişörtü pek fazla sevmiyorum. Hani bana yakışmıyor. Ama olsun yani, bunu <clears throat> giydim. Zaten fazla bir işim yok yani. Bir gideceğim. Ee, jelatin borcumu ödeyeceğim. Ondan sonra işte birkaç tane tişört beğenirsem onları alacağım. Ondan sonra eve döneceğim. Birazdan da kapanışımızı yaparız. Ee, videoyu da saat altıya yediye doğru atarım. Hava aşırı sıcak arkadaşlar. Zaten böyle İç Anadolu'ya hani böyle bir anda yaz geliyor, bir anda hava çok ısınıyor. Çok sıcak oluyor yani, ben de anlamıyorum. O yüzden aslında fazla güneş kremi kullanmayı tercih ettim.
Defol hadi. Allah'ım çok sıcak ya. Çünkü ehliyetim olsaydı arabayı alır güzel bir şekilde giderdim. Ama işte ehliyetim de yok, bir şeyim de yok. Ne yapıyor diye?
Sibop kapağı.
Allah'ım bu çocukların hayal gücü niye böyle geniş ya Rabbim Allah'ım. Başka hiç mi derdin yok Hasan? Yani hayatı bu kadar çok seviyor musun sibop kapağının olmasını istediğin kadar?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira verdim bir de sibop kapağına. O yirmi beş liraya kaç tane ekmek giderdi, haberin var mı senin?
yedi, on dört, yirmi bir.
Efsun yavrum, haberin var mı senin? Ekonomide. Bakayım o kapağa.
Bu giysiler parlıyor yeşil.
Aha, sen mutlu olduysan iyi bak.
Yeşil.
Para sorun değil aşkım. Hadi.
Bir tane daha.
Aldığını kırıldı. İyi hadi görüşürüz bebeğim.
Ya böyle olmuyor ki ya.
Çarşıya doğru yaklaştım arkadaşlar. Dolmuşa çarşıdan bineceğim. Allah'ım nasıl güzelim ya Rabbim Allah'ım. <coughs> Maşallah kendime. Asla güzel değilim ama bu arada. İnsanın kendisi sevmesi bence güzelmiş arkadaşlar. Ben kusurlarımı da seviyorum. Kendim de seviyorum. Öyle. <sighs> Neyse. Videoyu şu gölgelikte kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Lütfen kanalıma abone olmadan, like atmadan, bugün beş bin olmadan <laughs> geçmeyelim arkadaşlar. Her gün sizden rica ediyorum. Ne olursunuz abone olun, geçmeyin, like atın falan filan. Ama asla beni dinlemiyorsunuz. Olsun bakalım, bir gün e, yaparsınız. Umut ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin efendim. Yarınki vloglarda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.